Üçe kadar diyoruz.
Sevgili konuklar, büyük siyaset ve devlet adamı, ilk başbakanımız, ikinci Cumhurbaşkanımızın yıl dönümünde doğduğu evde anmak üzere biriniz onur verdiniz efendim.
Değerli Atatürkçüler, 1998'den beri İsmet Paşa'yı burada anarız. Ama 2014'ten beri Konak Belediyesi'ni kurumsal olarak alırız. O da bir ciddiyet kazandırdı. İsmet Paşa'ya Mustafa Kemal Savaşı kazanınca tüm general ünvanı layık görüyor. Diyor ki siz orada yalnız düşman değil, ulusun kara yazgısını da değiştirdiniz der.
Demokratik kitle ve sivil toplum örgütlerimizin çok değerli başkanları, bu güzel memleketi canları pahasına işgalden kurtararak yeniden ayağa kaldıran tüm kahramanlarımıza, özellikle Mustafa Kemal Atatürk'e ve İsmet İnönü'ye çok şey borçluyuz. Laik demokratik hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni, Atatürk devrimlerini yaşatmak, onları yıkmak isteyenlere de izin vermemek durumundayız. Milli Şef İsmet İnönü ile aynı ülkenin insanı olmaktan büyük bir onur duyduğumu, İsmet İnönü'nün hemşerisi olmaktan büyük bir gurur duyduğumu belirterek İsmet İnönü'yü ve bu ülkenin kurulmasında kahramanca mücadele eden kahraman silah arkadaşlarını ve tabii ki Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygıyla minnetle anıyorum.
Güzel sözleri var.
Ben seni arayacaktım.